Evet, merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla bir kere daha beraberiz. Güzel bir program var. Birazcık zor, heyecanlı, kurguyu iyi yapmamız gerektiren bir program her zamanki gibi tabii ki. Bakalım neler olacak. Ankara'dan çok bahsetmeyeceğim arkadaşlar en son biliyorsunuz. Aslında benim de biraz o gün kafam karışmıştı. Çünkü yarışlar kuma mı alınacak, işte çimde mi kalacak, ağır çim mi olacak, yumuşakta mı koşacak gibi böyle hani 1-2 pist değil 3-4 pist gibi kafamda yorumlamaya çalışmıştım ki ilk ayak mesela Feyza Hanım'dı yanılmıyorsam. Tek atmayı düşünürken ulan diyorum kuma mı dönecek, çim mi, ağır mı olacak derken rakiplerini yazmıştık. Zaten bu kafa karışıklığından aslında bir anlamda netleşmediği için pist durumu nasibimizi almıştık. Bu tür durumlarda arkadaşlar bundan sonrası için ya aynı gün vereceğim. Yani pist durumu şüpheli olduğu durumlarda Ankara biliyorsunuz bir önceki günde yarışlar kuma alınmıştı ve bir sonraki günde de Ankara yağışlı gösteriyordu. Yağar mı yağmaz mı biliyorsunuz o ayrı bir konu ama hani çok yakın bir zaman dilimi olduğu için ister istemez bir şüpheye düşmüştük. Ama bu tür şüpheli durumlarda ben ya aynı gün vereceğim, yani pist koşulları belli olduktan sonra yetiştirebilirsem ki sizin de kafanızı karıştırmayayım mantık olarak, ya da vermeyeceğim. Yani en mantıklısı bu çözüm olarak buldum. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Ki İstanbul'da bile bugün var aslında. Çünkü şu an Anadolu yakasında zaman zaman yer yer yağmur var. Benim bulunduğum yerde var mesela. Ama karşıda ne olur, yarın pist durumu ne olur bilmiyorum ama dediğim gibi bu tür konulara çok girmeyeceğim. Şüphelendiğim durumlarda yani pist durumunu zaten siz baz alın yani mutlaka. Onu söyleyebilirim ve çok böyle kafamı karıştırıyorsa dediğim gibi aynı gün sizlere vermeye çalışacağım yetiştirebilirsem. O yüzden Ankara'dan çok bahsetmeyeceğim. Yani zaten pist durumuyla ilgili biz yeterince, ama bir Fuat Ağa konuşulabilir değil mi? Fuat Ağa geldi. Zaten biz altılıyı bulduk 2-3 gündür. Ondan sonraki 2-3 programda olmadık sürprizler, bir ay içerisinde gelebilecek bütün sürprizler geldi diyebilirim yani. Normal şartlarda benim biliyorsunuz bu konuyla ilgili Excel'im de vardı. Onu işte bu çeşitli problemler yaşamıştım. İlk videoda bahsetmiştim biraz. O dosyamı bulamıyorum. Hatta yenisini yapma planlarım var. Ama bir kafamda çalıştığım için o günlerde kafamda bir istatistik var. Yani atıyorum %3 AGF, %1 AGF kaç oranında geliyor? Yani bir altılı programında atıyorum 10. sıradaki AGF'nin 10. sırasındaki safkan kaç oranla geliyor? Yani %1 mi, %5 mi, %10 mu, %20 mi? İnanın %10'dan fazla değildi. Buna eminim yani ben. Ve düşünün 2-3 gün içerisinde çok fazla geldi ve bana göre aslında birkaç tanesi çok mantıksızdı. Fuat abi belki en azından orijine sığınılabilirdi ama hatta ben İzmir'e baktım arkadaşlar. Dedim İzmir'i vermiyorum ama bir bakayım ne oluyor, ne bitiyor, kim geliyor abi.
Hani sonuçta bazen İzmir'e de gidiyor buradan takip ettiğimiz atlar. O bile 110 bin lira verdi. Dünkü yarışlar galiba. Hani orada bile böyle sürekli hani bu 2-3 programda bayağı bir geldi yani. Bakalım bundan sonra biraz da böyle mevsimsel bu pist durumlarının da biraz yardımcı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu kafa karışıklığını o yüzden ben size zaten hani bir gün önceden vermemeye çalışacağım. Daha fazla uzatmamak adına direkt İstanbul koşularına geçelim. İstanbul'da bir iki tane takip ettiğim at var arkadaşlar. Bakalım onlar gelirse bir iddia sahibi olabiliriz. Şablonun tamamı fazla gelebilir ama nereden kısılabileceğini biliyorsunuz. Şablon işte 300, 350, bazen birkaç programda 250 ki bunu da aslında bu programdan sonra böyle birazcık da olsa düşürmeyi planlıyorum. Tam tersine hani millet çıkarmayı planlıyor. Ben bir baktım hani günlük her gün oynanabilecek tutarlar değil ya. Hani böyle 300-350 civarından 200-250 yani en yüksek geniş şablondan bahsediyorum. Oralara çekmeye çalışacağım elimden geldiğince ama biliyorsunuz artık çok zor. Mesela biz geçen gün altılıyı bulduk. 340 lira civarındaydı. İşte o altılının aynısı geçen sene olmuş olsaydı 150-200 civarı olacaktı mesela atıyorum. Veya birkaç sene önce olsaydı değil mi? Her gün hani %100 zamlar geldi. Bu da çok fazla etkiliyor. Yani birkaç aya 7-8 at yazdınız mı zaten hani altılıyı oraya bırakmış oluyorsunuz. Yani her şeyin dört dörtlük gitmesi lazım ondan sonra. Tabii biraz daha kurgu işi zaten çok zordu. Biraz daha zorlaştı. Evet. Daha fazla uzatmayalım ve ilk ayaktayız. İstanbul'da benim burada kazanmasını beklediğim bir safkan var. Dolayısıyla benim için günün alternatif bankosu olacak. Kimden bahsediyorum? Tabii ki de 5 numaralı Fluttershy. Çok iyi koşmasını beklediğim bir safkan. Bakalım neler olacak. Koşuya baktığımız zaman arkadaşlar Special One, Arlan Draka değil mi? Captain Fest, Ribery gibi safkanları önde göreceğiz. Bülent takipte kalacaktır. Yani 9 safkanın belki 5-6 tanesi önleri çok seven, diğerleri de hemen arkalarına yatabilecek safkanlar. Eğer startta çok fazla kalmazsa öndeki bu tempodan zaten sürat koşusu. Hani ister istemez bir yerden sonra birbirlerini etkileyecekler. Birisinin de burada çıkıp 8-10 boy yapması çok zor olduğuna göre ister istemez birbirlerini etkileyecekler ve ben sonlarda biraz daha diri kalmasını beklediğim 5 numaralı Fluttershy'den çok iyi bir yarış bekliyorum ve dolayısıyla benim için kazanmaya çok yakın. Rakip olarak arkadaşlar geniş kuponlarda 7 numaralı John Balecoin diyeceğim ben. Öncelikle Ahmet Çelik dersinde çok formda olduğunu düşünüyorum. Harika yarışlar yapıyor. Son birkaç yarışını çok beğendim gerçekten. Ve burada şartlar çok müsait. Kilosu biraz daha düşmüş ve kısada çok diri kalabildiğini gösterdi bize. Ayrıyetten hem önlere gidebilir hem de çok geride de takip edip bir anda gelip ön tarafta o 3-5 boy farkı kapatabilir. Ve kilosu da dediğim gibi diğer rakiplerine göre gayet müsait gözüküyor. Dolayısıyla benim ikinci sıradaki safkanım olacak at yazmak isteyenler için. Son olarak da bir tane sürpriz bir safkanım var burada arkadaşlar. O da 8 numaralı Bülent. Bülent'in zaten aslında biraz önce bahsettik. John Balekon dedik. Ankara'daki son çim yarışıydı yanılmıyorsam. Şimdi açmayayım burada ama orada virajda zaten arkaya bakıyordu. Hani galiba kazandım falan demişti ama 400'den sonra atıyorum. İşte yarış istediği gibi olmamıştı ama burada yarış 1100 metre çim oldu. Ve kilosu 50 kilo. Birden çıkıyor. Çok önemli. Bakın arkadaşlar birden çıkıyor. Çok avantaj. Yani iyi çıkarsa büyük avantaj. Muhtemelen Ribery ile beraber Ön tarafa hamle yapacaklar. Ben bir tık böyle Ribery'nin yarım boy bir boy gerisinde gideceğini düşünüyorum kendimce. Ve son 62 kilo olup da son koştuğu sentetik pist yarışı da çok iyiydi. Gördüğünüz gibi 1500 metrede ben çim olursa ondan bir sürpriz beklediğimi söylemiştim. Sentetikte The Glove demiştik. Burada gayet iyi yarış yaptı. 62 kiloyla yarışın sonlarına kadar işin içindeydi ve Ribery'i o şartlarda geçmeyi başarmıştı o gün için. Bugün de arkadaşlar dediğim gibi birden çıkıyor. Kilosu çok müsait. Dikkat etmekte fayda var. Sürprizi gerçekleştirebilir diyorum ben. Dolayısıyla burası bende 5. Rakiplerinin bir adım önünde 7 ve 8 şeklinde olacak. Bakalım atlatabilecek miyiz? Biraz riskli başladım ama bundan sonra arkadaşlar hani 4 numaralı Harlan Draka'dan başlarız. Baba Şahin'den çıkarız. O yüzden risk aldım. Haş'a kadar gidebilecek bir koşu. Burada böyle bir tık da olsa risk almaya çalıştım ve dediğim gibi tuttuğum da atlar, güvendiğim de atlar. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Siz de mesela çok inandığınız birkaç at varsa onlarla beraber değerlendirip ilk aya geçmeyi deneyebilirsiniz. İkinci ayaktayız arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeceğim size. Burada 3 numaralı Eliminatör, 8 numaralı Tefo Bey, 2 numaralı Subutay ve 9 numaralı Wolf Polat diyeceğim öncelikle. Hatta ufak kuponlar için yeterli. Yani bu atları deneyerek burada geçmeyi deneyebiliriz. Ama bu atların dışına çıkarsa burada değişik bir safkan görebiliriz. Tek tek bahsetmeyeceğim. Mesela eğer starttan çıkarsa 6 numaralı Ezer Geçer gibi. Çünkü burada da muhtemelen Rabutelli, Luminescence gibi atlar ön plana çıkacak. Bir arkalarında gitmesini bekliyorum. Eğer starttan çıkarsa yani önlerde gidecektir bence. Mesela Hardmet gibi ön tarafa yakın gidecektir. Subutay da oralarda bir yerde olacaktır. Yani viraj dönülürken Luminescence ve Rabutelli'nin form durumları itibariyle onlardan kafayı alabilir mesela Ezer Geçer. Veya 1 numaralı Payidar çok formda olduğunu düşünüyorum. Son yarışını ben çok beğenmiştim. Net bir yarış kazandı ve burada çimde ne yapacağını merak ediyorum açıkçası bu form durumuyla gibi. Yani 3, 8, 2, 9 burada evet rakiplerinin bir adım önünde görünüyorlar. Risk alınabilirler ama bundan sonrası biraz karışıyor. Şablonda sırasıyla vermeye çalıştım. Ufaltmak için de zaten ilk atlarımı söyledim arkadaşlar. Günün 3. ayağındayız. Güzel bir koşu. Nail Avunduk koşusu 2000 metre sentetik. Gününde olursa arkadaşlar bariz bir gelen at var. O da 7 numaralı Toramankaya. Yarışın gidişatı da ona yarar gibi görünüyor. Çünkü Yollar Az, Yüksel abi, Bozarslan gibi safkanlar hani ön tarafa hamle yapacaklardır. Demirberk'i takipte kalacaktır. Yani belirli bir temposu olacağını bekleyebiliriz yarışta ve Toramankaya dışarıdan mutlaka gelecektir ve gününde olursa da biliyorsunuz geldiği zaman o yarışı kopartabiliyor. Dolayısıyla benim için favori olacak. Daha sonra 3 numaralı Canım Kardeşim mutlaka yazacağım atların başında geliyor. Çok formda bir dönemde ve şartlar müsait. Bence her şey müsait. Yani starttan düzgün çıkması benim için yeterli. Sonlarda mutlaka adını duyarız diye düşünüyorum. Dolayısıyla 7 ve 3 bende rakiplerinin bir adım önünde. Daha sonra 12 numaralı Sarafim İstikrarlı koşuyor. Mesafenin daha da lehine olabileceği inancındayım Sarafim için. Gelibolu yavrusu sonuç itibariyle. Yani burada en azından sıkıntı yaşamaması lazım. Ufak da olsa bir kilo avantajı da var. Karataş faktörüyle de sonlarda devreye girebilir. Yarışın gidişatı ona da yarıyor gibi gözüküyor çünkü. Ve 10 numaralı Bozarslan, sürpriz kısmında da 9 numaralı Yüksel abi diyeceğim ben. Bu şekilde atlatmaya çalışacağım. Tuttuğunuz atları her zaman gibi yazın. Çünkü burada atıyorum bana göre 7-3 gelmezse ben diğerlerini acaba olabilir mi? Atıyorum virajı Bozarslan dönebilir mi gibisinden yazdım arkadaşlar. Yani bu Yollar az da olabilir. Yollar azın baktım uzundaki performansı, yani uzunda pek koşmamışlar zaten. O yüzden ben de bir tık geride kaldı. Hani burada aslında uyutacak bir at aradım ben. Siz bulursanız mutlaka yazın. Bu çünkü tercihe kalıyor bir yerden sonra. Bunda biliyorsunuz zaman zaman hep bahsediyoruz. Yine burada kafanızda atıyorum Niğbolu'yu döndürüyorsanız mutlaka Niğbolu'yu yazmanız gerekir diye düşünüyorum. Ama benim sıralamam 7-3, bir adım önde, daha sonra 12, 10 ve 9 şeklinde oldu. Bakalım neler olacak. Evet, günün 4. ayağındayız. Alternatif bir bankom var. Onlardan bir bayrak yarışı bekliyorum. Ekürler ikisi de aslında benzer tarzda atlar ama rakipler de çok müsait gibi gözüküyor. Özellikle 5 numaralı Sopianna'dan çok iyi bir yarış bekliyorum ve kaçabilir de. Yüksek ihtimalle Saadettin Poyraz kaçabilir. İkisi de önlere hamle yapabilir. Ama ben Sopianna'nın kaçıp takipte de Ekürüs'ünün kalmasını bekliyorum. Tabi araya Pranayama girebilir. Bu durumda iki ekürden birisi biraz daha kontrol altında tutacaktır yarışı. Ama eğer Pranayama çok böyle etliye sütlüye karışmazsa ön tarafta bir bayrak yarışı görebiliriz. Yani atıyorum Sopianna kaçıp My Pretty Girl onun bittiği yerde devreye girmek isteyecektir. Bu durumda Pranayama ikisini birden atlatmak zorunda kalacaktır. Yapabilir mi? Yapabilir tabii ki de. Dolayısıyla Ekürler bende günün alternatif bankosu arkadaşlar, denenebilirler. Rakip yazmak isteyenler de evet 3 numaralı her şeye rağmen Pranayama diyorum ben. Çünkü sentetik pist yarışları iyi ama ekürler de ondan aşağı değiller. O yüzden ben ekür avantajını kullanmalarını bekliyorum. Burada evet 1 ve 4 bütçeniz varsa eğer tek atmıyorsanız yazılabilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben de bir tık geride kaldım mantık olarak. Bir belirsizlik var çünkü birkaç yere at yazdık mı zaten kupon nerelere gitti belli değil. Mesela Anadolu Show bana göre en iyi koşacağı mesafe piste çıkıyor. Ama mesafede ne yapar bilmiyorum. Mendip yavrusu çünkü Cape Cross Karataş idaresinde tehlikeli aslında. Onu söyleyeyim ama yarışın böyle çok yüksek tempoda gitmeyeceğini düşünürsek sonlarda ne kadar etkili gelecek kestirmesi güç. Aynı şeyler aslında 4 numaralı Rosati Papa için de geçerli. Yani yıkıyorsanız ekürleri, bütçeniz varsa diğer atların da şansı var söyleyeyim ama ben kendi kuponumda ekürlerin kazanmasını bekliyorum. Eğer bir sürpriz gelirse de 3 numaralı Pranayama'dan bekliyorum. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Günün evet 5. ayağındayız. Yine güzel bir koşu. 7 Kule Surları koşusu. İzlemesi çok keyifli olacak diye düşünüyorum. Benim buradaki favorim yine Ekürler arkadaşlar. Aslında bir önceki ayak gibi yine onlardan bir bayrak yarışı görebiliriz. Çünkü ikisi de çok formda. Hem Arapovic hem de Ülgen Bey çok formdalar ve bu sefer kilo avantajları da var. Dışarıdan çıkıyorlar. İkisi birden dışarıdan gelebilir. Arapovic bazen böyle yarım boy bir boy böyle geriden hani zorlanıyor öne gelirken ama formuyla kapattı o açını şimdiye kadar. Ama bu grupta kapatması zor olacaktır. İyi çıkarsa Ülgen Bey de hamle yapacaktır ve ön tarafı kontrol altına alacaklar. Ön tarafta bir duvar olacaklar adeta. Tabii ki tek başlarına gitmeleri biraz zor. Elinden geldiğince Ersavaş devreye girmeye çalışacaktır. Belki Safiye önlere hamle yapabilir. Yani birkaç hatta sürpriz görebiliriz. Tabii ki de grup şartlar müsait çünkü. Yarışın belirli bir tempoda gideceğini öngörebiliriz. Virajı bu iki safkanın döndükten sonra bir avant alacakları kesin. Dolayısıyla benim favorim oldular. Ve ilk rakipleri bence 10 numaralı Öncü Belge olacak. Önde bir tempo olacak dedik ister istemez. Ve bu tempodan yararlanabilecek birinci safkan son form durumuyla 10 numaralı Öncü Belge. Zaten geleceğe dair bir ışıklar saçıyor. Formunu gitgide yükseltiyor. Her yarış biraz daha bence bir tık daha olsa üstüne koyuyor. Ve bugün burada 50,5 kiloyla sonlarda mutlaka etkili gelirken göreceğimiz safkanların başında geliyor bence. Benim ikinci safkanım olacak. Daha sonra 4 numaralı Haznedar diyeceğim arkadaşlar ben. Burada Haznedar beklenen çıkışı yapamadı. İstenilen yarışları sahaya yansıtamadı. Ondan beklenen yarışları sahaya yansıtamadı ama bu sefer kapalı gözlüğü çıkartmışlar ve yarışın gidişatı ona uygun. Gökhan Kocakaya da üzerine atlamış. Yani bence sonlarda bir sürpriz görebiliriz. Mesafeden bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla ben de 3. sırada olacak. Daha sonra 2 numaralı Afacan, benzer sebepler aslında. Evet, kilosu çok ağır ama yarış tempolu olursa ve virajdan sonra arkadaşlar şimdi diyelim ki düşündüğümüz gibi ekürler ön plana çıktı. İşte atıyorum Ersavaş geldi, Safiye geldi, Mübariz takipte. Yani takipte bir sürat olacak. Leonidas değil mi? Takipte olacak. Muhtemelen bunlar hatta yakın takipte olacaklar. Yani ön tarafta 5-6 tane safkan olacak zaten. Yani belirli bir ve onlara bindirmeye çalışan işte Öncü Belge olacak, Ciğerdelen olacak, Kızılcapınar vesaire vesaire. Yani aslında bir yanda o 600 ile 400 arasının çok fazla trafik sorunlarını tabii hariç tutuyorum ama çok fazla karıştığını görebiliriz. Yani 3 at önde, 4 at dışarıdan gelmeye çalışıyor, bir at içeri dalmış bir şekilde bir hengame olacak. Bu hengameden sakince gelebilecek bir at var burada. O da kilosuna rağmen Afacan arkadaşlar. Dışarıdan Saadettin Poyraz zaten soğukkanlı ve bir anda gelip umulmadık bir yarış ortaya koyabilir. Dikkat etmekte fayda var bence. Dolayısıyla ben de 4. sırada ufak kuponlar için ben bu safkanların yeterli olabileceği inancındayım. Yani heyecan yaptırırlar bize. Kim onlar? 14 Ekürüs ile beraber 10 numara Öncü Belgi, 4 numara Haznedar ve 2 numaralı Afacan. Ama geniş kuponlarda 13 numaralı Egetay, 3 numaralı Kızılcapınar, 5 numaralı Mübariz de yazılabilir. Yani Mübariz niye bu kadar geride kaldı? Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar geçen yarışında bahsetmiştik. Yani ön tarafta çok iyi hamleler yapıyor. Yarış kazanacakmış gibi geliyor ama yarışın başladığı yerde bir türlü kendini 1-2 boy öne atamıyor. Bugün atabilir mi? Atabilir ama bu bahsettiğim sebepten dolayı da ben de bir tık geride kaldı. Bu şekilde atlatmayı deneyebiliriz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Evet, günün son ayağındayız. Arkadaşlar burada kazanmasını beklediğim bir safkan var. Son güzel yarışıyla beraber bence bir çıkışa geçti.
Dolayısıyla bugün ben bir tık daha üstüne koyarak virajda muhtemelen alacağı avantajı sonuna kadar korumasını bekliyorum ve dolayısıyla benim için günün bankosu olacak. Kimden bahsediyorum? Tabii ki de 10 numaralı Ridadem. Ridadem bence koşuyu kazanmaya çok yakın. Son güzel yarışıyla 1400 metrede biliyorsunuz ilk defa çime çıkmıştı ve ilk defa Dilbağ takısı takmıştı. Yine Akın Sözen idaresinde rakibini sonuna kadar kovalamıştı. İyi bir yarış çıkarttığını düşünüyorum ve bir yerden sonra aslında bu mücadeleden sonlarda ikincilikle ayrılmıştı ama güzel bir takip yarışı yapıp bir anda rakiplerini böldüler arkadaşlar ve ben bugün biraz daha üstüne koymasını bekliyorum. Yarışa baktığımız zaman 1900 metre çim oldu. Zaten hem cinsleriyle beraber koşuyor. Orijin Rampoldi, kısrak babası Toruk Makto. Yani uzunda bence daha iyi olması lazım mantık olarak. Evet, idman pisti görüntüsüne baktığımız zaman da gördüğünüz gibi gayet iyi gözüküyor. Ridadem bence koşuyu kazanmaya çok yakın. 600'ü 36,5, 24.30 kum iç pistte gayet iyi bir performans bu. Her şey lehine gözüküyor. Ben ön tarafta kaçabileceğini de düşünüyorum veya birkaç tane burada kimin kaçıp tam net olarak söylememiz çok zor arkadaşlar. Çünkü hani daha yeni yeni koşan atlar yani. Hani birkaç yarıştır koşan bugün farklı koşabilirler. Ama ben ön tarafta konumlanacağını söyleyebilirim. Ridadem'in 1900 metre çim 6'dan çıkıyor, gayet güzel. İyi bir start alabilirse tam da böyle yarışın önlerine kendini atacaktır zaten. Farklı bir safkan kaçsa bile viraja doğru yapacağı ataklarla bir 3-4 boy, belki 2-3 boy, belki 3-4 boy avant almasını bekliyorum. Ve yarışın sonuna kadar korumasını bekliyorum. Ridadem'in dolayısıyla koşuyu da kazanmasını bekliyorum. Benim için günün bankosu olacak. Rakip soracak arkadaşlarım için bahsedebiliriz birkaç tane safkandan. Ama benim en çok korktuğum safkan 1 numaralı Alkadiş. Yani çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Aynı senaryo aslında. Yani bende yer kalmadı, bütçe kalmadı. Belki hani 4'lü de 5'li de oynayabiliriz. 1 numaralı Alkadiş'te ilk defa çime çıkmıştı görüyorsunuz. Ve bence fena değildi. Yani çok iyi start alamadı. Bir yerden sonra önü kapanır gibi oldu. Yani 1.26.86 içerisinde bitirdi ama biraz daha iyi olabilirdi. Yani 1.25'i görebilirdi aslında. Yarışı izlerseniz fark edeceksinizdir. 55 lira ganyanla. Bugün şimdi o yarışından sonra arkadaşlar uzuna geliyor. Bakın bu atın orijini Cracksman. Kısrak babası Şamardal. Zaten Şamardal'dan daha önceki videolarda bahsetmiştik ama Cracksman bilmeyenler için orijininin Frank, hani şuradan baktığımız zaman Frankel'e kadar gittiğini görebiliyorsunuz. Galileo yani çok iyi bir orijini var. Yani bu orijini sahaya yansıtabilirse ki apranti indirimi de var. Birçok rakibi 58 kilo ama kendisi de 54 kilo start alacak. O yarışın üzerine bugün biraz daha koymasını bekleyebiliriz. Dolayısıyla günün sürprizlerinden birisine imza atabilir. Dikkat etmekte fayda var. Bende yer kalmadı. Çünkü Ridadem'i de takip ettiğim bir attı. Ondan çok iyi bir yarış bekliyorum. Biraz daha iyi gözüküyor. Ama hani başka yerde çok inandığım bir tek olsaydı, buraya 3-4 at yazıyor olsaydım ilk yazacağım atların başında 1 numaralı Alkadiş gelirdi. Daha farklı rakip soranlar için evet 2 numaralı Anadolu Destanı 1900 metre için yarışlarını çok beğenmiyorum. Son yarışını da aslında son sıradan vermiştim. 4. olmuştu. Evet bugün üzerine koyabilirse Karataş biniyor ısrarla çünkü.
Mutlaka etkili olacaktır. Grup şartlar müsait gibi gözüküyor açıkçası. Ama bilmiyorum nasıl koşacak. Hani gelebilir tabii ki. 12'den çıkıyor. 1900 metre iyi çıkması lazım bir kere, onu söyleyebilirim. Çünkü ters bir yerden çıkıyor. Ve 3 numaralı Apisionata'da Gökhan Kocakaya idaresinde sanki uzunu da yapabilir gibi gözüküyor. Yani rakip isteyenler için tabii ki denenebilecek safkanlar ama ben kendi kuponumda Ridadem'i tek olarak değerlendireceğim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bir de bugün artık şu an ben videoyu çekerken seçimler de bitti. Ben size atana kadar bunu herhalde kimin olduğu da açıklanmış da olur. Her zamanki gibi en hayırlısı kimse onun kazanmasını diliyoruz tabii ki de. Vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.